Yaşamak bu değil. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Anla sevdiğim. Duysun dağlar taşlar. Hayran sesimi. Ray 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 ray. Anla sevdiğim. Yaşamak bu değil. Oh. Evet. Yeni gelenler, yeni gelenler. Teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalda bir beğenelim arkadaşlar. Şu barnak işaretini beğenelim ki. Size zahmet. Ha şöyle bir etki iletişimde bulunsun kanal. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Yani YouTube bizi önersin arkadaşlar. Size zahmet. Hoş geldiniz. I'm from Vahna. Burçin. Ani. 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 Ne oldu Burçin'cim? Niye ani dedin? Zeynep Bahadır. Aleykümselam. Hoş geldin. Arkadaşlar e, Samir hoş geldin. Teşekkürler Burçin. Konu ne demiş? Burçin konuyu biz de bilmiyoruz kardeşim. Araştırıyoruz şu an. İyiyim kardeşim. Sen nasılsın Zeynep? Evet, yeni gelen arkadaşlar yayını beğenelim ki arkadaşlar daha çok kitlelere ulaşalım. Habibi hoş geldin. Welcome, come on, Habibi, hoş geldiniz. Romanya nerede? Teşekkürler. Yayını beğenelim arkadaşlar ki daha çok böyle YouTube bizi önersin. Hoş geldiniz.
Evet, yeni gelenler. Yeni gelenler. Neredesiniz bakın? Baylar bayanlar. Merdivenden kayanlar. Doğum günün kutlu olsun. Burçin kardeşim. Hmm, Eylülcüm. İyi ki varsın güzel kardeşim. Nice yaşların olsun. Nice senelere. Yani güzel senelere diyelim biz ona. Nice demeyelim. Mike hoş geldin. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Teşekkürler Zeynep Bahadır. Yes mano. Mano. Sevenler var arkadaşlar bize. Evet doğrudur. Bizi sevenleri biz de sevdiğimiz doğrudur. Teşekkürler. Paylaş Samir, sıkıntı yok kardeşim. Paylaşın arkadaşlar yayını ki e, daha çok insanlar gelsin. Sıkıntı yok, yayın paylaşın. Ben her açtığımda yayını paylaşın ki daha böyle milyon kitlelere ulaşalım. Böyle güzel bir ailemiz olsun. Hoş geldiniz. Welcome. I'm from Turkey. Yeni gelenler. Paylaşın arkadaşlar yayını. Paylaşın abi, paylaşın, korkmayın. Herkes paylaşsın yayını. Şöyle bir milyon ailelere ulaşalım. Hoş geldiniz. Welcome Gizem. Hoş geldin. Evet. Aynen. Şu kanalı bir perfect yapalım arkadaşlar. Bir uzaya action yaptıralım şu kanalı. Sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa paylaşın kanalı anasını satayım. Ver yansın anasını satayım. Paylaşın arkadaşlar. Yayını paylaşın paylaşabildiğiniz kadar. Şu yayını bir perfect yaptıralım arkadaşlar. Şöyle bir anda çat bir milyon kişi çat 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 çat. Bizi çekemeyen fesetler. Fesat gözlere kapak olsun arkadaşlar. Paylaşın yayını. Bizi sevmeyenlere kapak olsun. Biz seviyoruz insanları dedikçe bunlar bize kapak yapmaya çalıştılar. Biz buna kapağın büyüğünü yapalım. Tencere, tava, kapak, tencere, tava, kapak. Kapağın daniskasını yapalım. Aleykümselam. Yeni gelenler. Paylaşın arkadaşlar yayını. Paylaşın. Amerika'dan Belçika'ya, Hollanda'dan Fransa'ya, Fransa'dan Lübnan'a, Lübnan'dan İran'a, İran'dan Irak'a, Irak'tan Venezuela'ya. Paylaşın. Çin'e, Çin'e kadar gidelim arkadaşlar. Çin Seddi'ni aşalım. Haydi bakalım. Paylaşın yayını arkadaşlar. Paylaşın, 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 paylaşın. Bütün hesaplarınızda yayını paylaşın arkadaşlar. Korkmayın. Verin odunu ateşe, verin odunu ateşe. Haydi bakalım. Şu kanalı bir şöyle bir yükseltelim. Memleket Samsun Çarşamba kardeşim. Paylaşın abi, paylaşın. Korkmayın. Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da neresi varsa paylaşın. Paylaşın abi yayını, korkmayın. Paylaşın, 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 paylaşın. Haydi bakalım.
Abi çocukluk anılarını anlatır mısın? Anlatacağız. O günler de gelecek kardeşim. Çocukluktan büyüdüğüm güne kadar hep böyleyim arkadaşlar. Yaşamak bu değil. Ray da ra ri ray. Ra ray ra unut. Anla sevgilim. Evet. Hindistan'a kadar gitsin arkadaşlar. Yayın. Facebook'ta, Face'de, Instagram'da, Twitch'te, orada, burada yayını paylaşın arkadaşlar. Korkmayın. Yüklenin yayına. Yüklenin yayına. Şu YouTube'da bir tavan yaptıralım şu kanalı. Haydi bak. Hep beraber el ele. Hep beraber el ele, göz göze. Diz dize. Diz dize olmadı lan. Yanlış oldu. Haydi bak. Saldırın. Çalışın abi. Arı gibi çalışın. Arı gibi çalışın abi. Arı gibi. Hadi bak. Boş durmayalım. Çuvalı ağzı açalım. Haydi bakalım. Şu kanalı bir destekleyin arkadaşlar. Verin ateşi, verin odunu, verin şeyi, bazukayı sallayın abi. Mızrağı atın abiciğim. Yayı çekin. Sallayın abicim. Sallayın, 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 sallayın. Titretin, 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 titretin. Kanalı höpletin, höpletin. Haydi bakalım. Haydi yüz kırka dayandık. İbre yüz kırk, yüz kırk bir. Az daha gidersek radara gireceğiz. Hadi, hadi bak. Radar hızını, ışık hızını geçmemiz lazım arkadaşlar. Kanalı paylaşın. Tavan yaptırın. bir milyonları görelim şu kanalda. beş seneden beri gece gündüz uğraşıyoruz bak. Yayının artık formatını bulduk. Yayını paylaşın, beğenin. Yazın, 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 yazın. Geçen elli bin kişi olduk arkadaşlar. Şaka değil bu. Kanıtları orada canlıya girin. otuz altı bin, on altı bin de öyle. otuz dört, on altı, iki buçuk da öyle. elli iki bin kişi. iki saatlik yayınımızda elli iki bin kişi. Hadi. Verin adını. Ha, krizim geldi. Aman. Haydi bak. Haydi bak. Haydi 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 haydi. Davay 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 davay. Davay davay. Bizim Rus'ta var ha gelen kanalımızda. Ukrayna, Rus hepsi var. Geisha, Fransız, Amerika hepsi var bizde. Haydi bakın, haydi bakın, haydi bakın, haydi. Desteklen, desteklen. Pompala, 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 pompala. Ver ışığı, ver ışığı, ver ışığı. Hadi abi, ışık hızını görelim dedik. Şu ana kadar altmış altı kişi var. <clears throat> Yayın abicim, kanalı yayın. Rusya'ya kadar yayın. Belçika, Hindistan, Çin, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Kuzey Irak. Nere varsa arkadaşlar yayın kanalı. Dubai. <clears throat> Şatafat Ahmet. Yayın kanalı. Merhaba. Malat. Melahat Avcı. Benim bu arada gözlerde bir sorun var arkadaşlar.
Boya bizim gözlerimiz de aldı elimizden. Artık göremiyorum. Kör oldum. Artık kör bir yayıncıyla idare edersiniz. Korkmam, ben görmesem de yayınlarda size şey yaparım. Göremiyorum arkadaşlar. Göremiyorum. Korkmayın arkadaşlar. İnadım inat, adım Kelmüret. Ata binen Üsküdar'ı geçmiş. Haydi bak. Kovboy videolarımız da gelecek arkadaşlar. Vahşi Batı'nın hızlı kovboylarından ben. Gelecek. Hepsi gelecek arkadaşlar. Atın intikamı alınacak. on K gelecek. Gelir Burçin gelir. Hadi bak. Zorlayın arkadaşlar. Yayın kanalı. Yayın, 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 yayın. Trafik yapın. Hadi bak. Çalışın. Arı gibi çalışın. Karıncalar gibi çalışın. Çalışın abi hadi. Gece gündüz çalışıyorum şu kanalı uçuracağım diye. Hala da yerimizde sayıyoruz. Haydi bakalım. Biz öyle üç beş kişiye yayın yapmaktan sıkıldık arkadaşlar. Artık elli binleri görelim. yüz binleri, bir milyonları. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Haydi uğraşın arkadaşlar, uğraşın. Daktilo başında geçer mi ömür? Kobrayı da bulamadım. Kobrayı da bulamadım. Pıs, yılan korktun mu? Ra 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 ra, bak yılana. Yılana bak, bak yılana. Pıs, bizim yılan ölmüş arkadaşlar. Yılana bak, bak yılana. Yılana bak, bak yılana. Ben tarlayı geçemedim, ben tarlayı geçemedim. Aha da yılana bak, bak yılana. Aha pis, kobra. Pis. Bizim yılan biraz sönük herhalde. <laughs> Yılana bak, bak yılana. Yılana bak, bak yılana. Pis, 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 pis. Dün akşam yine bizim tarlaya girmişsin. Aynen arkadaşlar, çete kırmızı kalp attım diyor. Aynen aynen, atın bakayım çete. Şöyle kalpleri atın, kalpleri atın. Mangırları yuvarlayın arkadaşlar, haydi bakın. Her gelen on T L destek olsa beş, elli bin kişi de beş trilyon para yapıyor lan. Bunun vergisi de var tabii. Türkiye'ye, Hollanda'ya, Belçika'ya, Romanya'ya. Afganistan'ı unutmayalım arkadaşlar. Nijerya, Afganistan, Afrika unutmayalım. Welcome, welcome, welcome. Kohnum. Tamam. Ben geliyorum ya. Su kaynattım.
Lambayı kapattık. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eskisi kadar güzel değiller. Ay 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 ay. Ay ay. Değiller. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eskisi kadar güzel. Aha bin kişi mi gelmiş lan? Vay anasını. Evet. Welcome, welcome, welcome. Tam da yayın saatinde herhalde. Yok, yayın saatimiz azıcık daha var. Evet. Arkadaşlar. Hoş geldiniz. O kadar patinaj çektik. yüz kişi var. Neyse, pes etmek yok. Nerede bizim beş yüz bir milyon kişilerimiz? Zeynep Bahadır. Hoş geldiniz arkadaşlar. Artık ray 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 anlamı yok. Eskisi kadar güzel değiller. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Tamam Burçin. Görüşürüz kardeşim. Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eskisi kadar güzel değiller. Adım İsmail. Snowfall. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Welcome, welcome on. I'm from. Hello, goodbye, see you. Kahnan, da, excuse me. Welcome, come on.
Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Eskisi kadar güzel değiller. Ray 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 ray. Kalp gönderdin de hani nerede kız kalbin? Artık hiçbir şeyin anlamı yok. Han nerede bizim ya? Eskiden Han gelirdi, ateşlerdi kanala. Barlas gelirdi, Nurşen gelirdi. Herkes gelirdi bizim kanalımıza. Ne oldu bizim kanalımızdakiler? Aradık Barlas'ın telefonu da kapalı. Sen canımdan da yakın, hiç bitmeyecek sandım. Kapıldım bir kere senliğine sevdanın. Ray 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 ray. Abi sen Trakyalısın diyor. Yok Zeynep, Samsun, Çarşambalıyım. Bir sana yandım ben. Bir sana aldandım. Bir sana aldandım. Bir sana vicdansız. Evlerinin önü boyalı direk. Ray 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 ray. Evlerinin önü boyalı direk. Yerden yere vurdun sen beni felek. Ray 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 ray. Ölürüm de ray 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 ray. Evlerinin önü boyalı direk. Yerden yere vurdun sen beni felek. Ellerinin önü boyalı direk. Yerden yere vurdun sen beni felek. Vurdun felek, yaptın bize sen kelek. Başka şarkı da gelmiyor aklıma. Kanal yükselmeyince keyfim yerine gelmiyor. Gelse Bir sana yandım ben. Bak az yüz kırk bir oldu ya, neşem geldi. Bir, ha, seni gördüm neşem geldiği söyleyeyim. Seni gördüm neşem geldi. Seni gördüm neşem geldi. Çapkın çapkın bakıyorsun. Yüreğimden yakıyorsun. Çapkın çapkın bakıyorsun. Yüreğimi yakıyorsun. Katıyorsun. Seni gördüm neşem geldi. Seni gördüm neşem geldi. Canıma can katıyorsun. Seni gördüm neşem geldi. Seni gördüm neşem geldi. Çapkın çapkın bakıyorsun. Yüreğimi yakıyorsun. Çapkın çapkın bakıyorsun. Yüreğimi yakıyorsun. Canıma can katıyorsun. Seni gördüm neşem geldi. Seni gördüm neşem geldi. Aleykümselam Zeynep Bahadır. Sağ ol kardeş. Canıma can katıyorsun. Seni gördüm neşem geldi.
Benim de yaşam yeni.
Seni gördüm neşem geldi. Canıma can katıyorsun.
Şu maaşımı aldım, yemeğe gidelim şöyle böyle etli butlu yemek yiyeceğim falan.
Geldi.
Kıy yani bizim yemeğin yok.
Seni gördüm neşem geldi.
Öğleden sonra da Aspava'ya gideriz.
Gideriz gideriz. Canıma can katıyorsun. Çapkın çapkın. Özlem Toprak atılacaksın şimdi. Bakıyorsun. Yüreğimi yakıyorsun. Canıma can katıyorsun. Seni gördüm neşem geldi. Seni gördüm neşem geldi. Evet kardeşim. <clears throat> Zeynep Bahadır teşekkürler güzel kardeşim. Özlem Toprak. Artık atılmaya hak kazandın. Kampanyalı düdüklü tenceremizden tencerenin kevgirini kafana zart diye şimdi indirecekler. Evet Özlem Toprak güle güle. Son bir hakkın var. Bizden bir isteğiniz var mı kardeşim? Son bir hakaret etmeden son bir hak tanıyoruz sana. Bizden bir hello kardeşim. Welcome habibi, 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 habibi.
Evet güzel kardeşim. Sana son bir hak tanıyoruz. Şu an arzu isteyen ne güzel kardeşim bizden. Bizi çok kırdın. Üzdün. İyi, son hakkını kullandın kardeşim. Tamam. Susturucuyu kullanalım. Baba olsa seni çıplak elle sevmez, eldivenle bile sevmezdi. Özlem Toprak, defterini dürdük kardeşim. Çok iyi kızdı. Hakaret ederdi yayınlarımıza gelip. Ama biz bu hakaretleri hak etmedik. Rayullah Zorullah demiş. Rayullah. Evet. Welcome. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Kohman, Kohman. Çapkın çapkın bakıyorsun. Şu beş yüz bin milyonları görelim de arkadaşlar bu akşam lütfen rica ediyorum. İstirham ediyorum sizlerden. Şöyle bir milyonları görelim. Şöyle bir etkileşim yazın arkadaşlar. Yazın. YouTube bize artık önermek zorunda kalsın. Haydi bak. Verin kazma küreği, verin ateşi, verin, verin odunu, verin kutsalı, verin damacanayı. Evet. Fındık, ucak, sucuk, oğlum nasıl bir isimdir lo? Seni tanımak değil, ismin geçti de gel oğlum. Bu nasıl bir fındık, fıstık, jestik, jistik, fıstık, x'ler bilmem neler. İsmin okunmuyor ki bir kere. Seni nasıl tanıyalım? Ha, Berracığım da o nasıl bir isim Allah aşkına? Fantazi, Küttas, Jackson. Bak yanlış yerlere gidiyor. Zeynep. Sağ ol kardeşim. Evet. Çapkın, çapkın bakma öyle yüreğimde yakma öyle. Evet. Sizler de sağ olun arkadaşlar. Allah Allah. Tamam ismin güzel kardeşim de öteki isim şeyleri söylüyorum ben sana ya. F, N, Z, T, K bilmem ne yazmışsın. Onu değiştir diyorum ben sana. Berracığım. Berra ise güzel ismim var. O zaman Berra yaz oraya. Ne karıştırmışım. F, N, Z, K mi yazmışım? Bir şeyler yazmışım. Ona diyorum ben. Hmm. Arkadaşlar şu yayını bir daha yenileyelim. Son kez yenileyelim diyeceğim. Bir daha yenileyelim. Hadi hepinizi bekliyorum tekrar.